Azat.
Bu zengin mi oldu?
Azat, bu paraları topla. Git bize cipsi al, dondurma al, bize git. Bir sürü şey al.
Parayı çalıyor. Islak etti ya.
Böyle bıraksana ya. Azat abi gidecek bize bir sürü şey alacak. Dondurma alacak, cipsi alacak. Hırkız,
Hırkız, hırkız, Lola, hırkız. Lola.
Isırmış ya, hadi koş.
Abla, her şeyi istediklerini aldım. Bu kadar da para kaldı. Sonra yine alırız.
Oo, şimdi dondurma yiyeceğim. Ay içim yanıyordu, içim. Huu, pow.
Bana da verin, bana da verin.
Vermeyelim Lola, hasta olur.
Sen Sağlık Bakanı mısın? İçişleri Bakanı mısın? Veteriner misin Azat sen?
Yeme şunu ya, Allah Allah, hastaların daha bebek o. Bir de maması da orada var zaten.
Oo, benim de param var. Şimdi gideceğim kendime hem mama alacağım hem dondurma alacağım. Arkadaşlar, Kelebek abla dondurmanın bana zararlı olduğunu söylüyor. Sizce de zararlı mı? Ona göre ben de ya alırım ya almam. Yorumlarda yazın.